Evet değerli izleyenler, şimdi bu piyasalardaki son durumu stüdyoda çok değerli bir konuğumuzla konuşacağız, tartışacağız. Ekonomist Muharrem İhsan Tanyıldız'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Tanyıldız.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bu dövizdeki son dönemdeki artışı siz neye bağlıyorsunuz? Hem siyasi krizin Türkiye'de böyle olması ve bugün aslında 2.19'u gördü dolar ve belki de Türkiye'de en yüksek rakamları gördü ve hızlı bir artış oldu. Tabii yurt dışındaki tatilden dolayı da bugün bu artış olduğu söyleniyor ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Gitgide daha da fazla artacak mı? Böyle başlayalım.
Evet, yani, dolar Türkiye'de çok da, yani TL'nin çok değerli olduğunu zaten daha önceden beri söylüyorum ben. Bunun birkaç tane parametresi var. Niye dolar çok değerli diye.
Hı hı.
Mesela Türkiye'nin işte kırılganlığıyla ilgili bir inceleme yapmışlar. Orada ortaya çıkan bir cari işlemler açığının çok yüksek olması, yani dış ticarette eksi vermiş olmamız etki baskı yapıyor. Kısa vadeli dış borçların faiz oranının durumu, bir de üçüncü özellikle özel sektörün kredi genişlemesi. Bunlar dolar üzerinde büyük baskı yaratıyorlar.
Hı hı.
Bu baskının sonucunda tarihi rekor diye söylüyorsunuz ama bunun daha çok az olduğunu, daha üstlere çıkacağını ve dünyada da ekonomi dergisinin hazırladığı bir raporda da doların 3,5 TL olacağı iddia ediliyor.
Yıl sonunda mı bu 3,5?
Evet, yıl sonunda 3,5 TL olma ihtimali, eğer dünyadaki ekonominin bozulmaya başladığı bir zamanda işte kırılgan ekonomileri incelemişler. İlk dünyada 30 tane ekonomi var. Yani üstten aşağı doğru baktıklarında Türkiye bu ülkelerin içerisinde en kırılgan ülke. Eğer bu durum kırılganlık ortaya çıkarsa, ki Türkiye'de kırılganlık ortaya çıktı, doların 3,5 TL olacağı söyleniyor.
Peki bu doların 3,5 lira olacağı söyleniyor diyorsunuz ama kimleri nasıl etkiler, vatandaşı nasıl etkiler? Yani bu bize nasıl yansır ya da nasıl önlemler almalıyız?
Ya tabii bu söylediğim 3 tane parametre var. Bu parametrelerle ilgili düzeltmek lazım. Eğer bu parametreler düzelmeden Türkiye düzelmez tabii. Düzelme şansı yoktur. Ancak bu vatandaşı pek fazla bunun etkileyeceğini düşünmüyorum. Sonuçta cari işlemler açığını bu hükümet önleyemezse doğal olarak kendiliğinden önleyecek. Nasıl önleyecek? Dolar 3,5 lira olsa ithal ürünlerin girdisi daha azalacak. O zaman cari işlemler açığımız azalacak. Bakın, eğer siz bir krizi yönetemiyorsanız kriz sizi yönetir. Eğer bunu önleyecek işlemler yapamıyorsanız piyasa ekonomisi dediğim şey her şey dengesine gelir.
Hı hı.
Doların bu tür olmasından dolayı işte o 50 milyar dolar olan cari işlemler açığımız hızla düzelir.
Oradan da dengesini bulur sonuçta.
Peki IMF'nin borcunun kapatılmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii <laughs> bu Türkiye'de bu IMF'nin borcunun kapatılması hep Türk vatandaşına çok iyi bir şeymiş gibi sunuldu. Ama esasına bir bakalım mesela. Bu IMF, biz IMF'in kurucu ortaklarından bir tanesiyiz. Ve buradan aldığımız kredi dünyanın en ucuz kredisi. Bakın bizim şöyle bir Dünya Bankası'nda çıkardığım rakamları vereyim. Görün mesela. Aralık 99'la 1999'la Mayıs 2005 yılı arasında biz IMF'le 5,5 yıllık bir anlaşma yapmışız. 57,5 milyar dolar para kullanmışız. 6,6 milyar dolar faiz ödemişiz. 5,5 yılda. Vurduğumuz zaman bunu ne kadar? %11,54 faiz ödemişiz 5,5 yılda. Bir aylığa vuralım. Aylığa vurduğumuzda 2,10. Yani dolardaki bize maliyeti 2,10 olmuş. Peki bugün yine haberlerde veriyorsunuz görüyorum. İç borçlanma ne kadar? %10'u geçti. 2,2 ile olan borcumuzu kapamışız. Gitmişiz piyasada %10'la borçlanmışız. Devlet tahvilleri satılıyor değil mi? Devlet kağıtları %10'la satılıyor. Üzerine doların artışını koydu %1-2'de. Demek ki IMF'e ödediğimiz parayla %8 daha bu bütçeden fazla para ödemişiz. Kime ödemişiz? İşte o faiz lobisi dedikleri var ya, Sayın Genel Başkan'ın söylediği, Başbakanımızın söylediği faiz lobisi dediği. İşte bu IMF'e ödeyerek %8 Türk halkının cebinden daha fazla para çıkmış. Çünkü iç borçlanmayı ve dış borçlanmayı daha yüksek bir parayla yapmışlar. Onun için halkın cebinde çıkıyor. Bu Türkiye için övünülecek bir şey değil. Keşke şöyle olsaydı. Yani eğer Türkiye'nin iç borcu ve dış borcu azalırken bunu ödeseydik iyiydi tabii. Hiç faiz ödememiş olacaktık. Oysa iç borç ve dış borcu artarken bunu ödediysek bu Türkiye'nin aleyhinedir. Türkiye'nin cebinde yani maliyenin kasasından %8 fazla bir para çıkmıştır.
Peki, şimdi tabii vatandaşın cebine dönmek istiyorum. Hane halkı borcunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve 1 Şubat'tan itibaren bir karar alındı kredi kartları ile ilgili 9 taksiti geçmeyeceği. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar da tamamen bunlarla alakalı olabilir mi yoksa başka bir şeyle olabilir mi siz nasıl?
Ya tabii şimdi bakın 2002 ile 2012'yi karşılaştırayım size. 2002 yılında tüketici kredileri 2,3 milyar TL. Bütün Türkiye'de 2,3 milyar TL. Tüketici kredisi bu kadar. Kredi kartları 4,1 milyar TL. Rakamlar bunlar. Şimdi bakalım 2012'ye bakalım. 158 milyar dolar tüketici kredisi, Kredi kartı borcu da 68 milyar dolar. Bakın kaç kat olmuş? Yani 75 kat artmış. 10 yılda 75 kat hane halkının borcu artmış. Toplamda 254 milyar dolar şu anda hane halkının borcu var. Bölün 70 milyon. Doğmamış o. Doğmuş 1 yaşındaki çocuklara bakın. 3500 lira hane halkının her kişinin borcu olmuş. Böyle bir borçlanmaya girmiş. Yani işte diyorsunuz ya doların artışı, işte bunların hepsi bağlı. Eğer bir para yok, bir kaynak yok, bu kaynağı dışarıdan finanse etmeniz gerekiyorsa o zaman dışarıdan kaynak size gerekiyor. Eğer sizin ekonominiz veyahut da ülkenin yönetiminde doğru gitmiyorsa insanlar para en ürkek şeydir, birimdir. Çok ürker. Eğer bir ülkeye güvenmiyorsa işte oradan hızla çıkmaya kalkar. Bugün niye dolar daha fazla hızlı artmıyor? Yavaş yavaş çıkmak istiyorlar. Paralarını yavaş yavaş almak istiyorlar. Eğer Türkiye'deki yabancı para bir anda çıksa o söylediğimiz 3,5 liraya gelir. Hemen gelir. Ama onu bildikleri için ekonomiyle ilgili insanlar onun için yavaş yavaş çekiyorlar. Bakın hane halkının borcuna bakın. Her kişinin borcu bu kadar olmuş. Bunların hepsi şey veriyor. Maliyenin üzerinde bir yük. Bu kadar borçlulukla nereye gideceğiz? Devletin iç borcu var, dış borcu var, hane halkının borcu var. Bu sanal bir büyüme olmuş. Borçla büyümüşüz. Borçla büyüyen ülkelerin kendi parası hızla değer kaybeder.
Hı hı. Peki büyümeyle kaynakla kalkınma doğru orantılı mıdır sizce?
Hiç değil. Çünkü eğer büyümeyle kalkınma doğru orantılı olsaydı mükemmel olurdu. Yani bu yine 2001 ile iktidara gelen bugünkü iktidarla 2013 arasında bakalım. İlk 4 yılda ekonomi %8 büyümüş. Doğru. Çok büyük, dünyada büyük büyüme. Çin birinci olmuş. %11 ile biz ikinci olmuşuz. İlk 4 yıl. Niye? Kemal Derviş'in yapmış olduğu o programı uydular, onu yaptılar. Sonra ne oldu? %4 diye hedef koydular. O %4 koydukları hedefi bile 5. 10 yıllık planı iptal ettiler. Yapamadılar, başaramadılar. Kendileri bile inanmadı. Sonra kısa vadeli bir plan çıkarttılar. Orada 3 onda 6 büyüdüler. %2'de nüfus artışı var. 10 da çıkartın. 1 onda 3. Yani ancak böyle nüfus artışıyla başa çıkmışlar. Oysa bizim borçlanmamız 70 kat artmış. Gelişme toplamında 4.95. 10 yıldaki gelişmesi 4.95. Mesela çok ilginç bir size daha istatistik vereyim.
Hı hı.
Bu hükümet kullandığı para, yani 4.95 kalkınmak için kullandığı para 1 trilyon 678 milyar dolar kullanmış. Nereden almış? 133 milyar dolar dış borç olmuş. 238 milyar iç borç olmuş. İşte özelleştirmeden 50 milyar dolar gelmiş ve de toplanan vergilerin toplamı her şey dahil 1 trilyon 257 milyar. Hepsini toplayalım. 1 trilyon 678 milyar dolarla 4.95 kalkınmış. Bir yerle karşılaştıralım. Sayın Başbakan geçmiş yılları çok sever karşılaştırmayız. 1946-2002 yılını karşılaştıralım. Bu kadar büyük bir aralığı karşılaştıralım mesela. Kullanılan kaynak 775 milyar dolar. Kalkınma 5.1. İki katından fazla parayla 4.95 kalkınmış. İşte burada Türkiye'nin ekonomisinin niye bozulabilecek bir yapıda olduğunu görüyoruz. Çünkü bunlar bilmiyor. Bu backgroundları uygun değil. Ekonomiyle ilgili başbakana da doğru dürüst rakamlar gelmiyor. Bu rakamları görse çıkıp o kadar övüneceği bir ekonomik yapının olmadığını görür.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Altın bu sürede değer kaybedecek mi ve sizce yatırımcı ne yapmalı? Yani euroya mı yönelmeli, dolara mı yönelmeli yoksa yapmaması daha mı doğru olur hiçbir şekilde?
Ya tabii yani yatırımcı derken yatırımcılar zaten profesyoneldir. Bizim ilgilendiğim, benim ekonomist olarak ilgilendiğim halk aslında.
Yani vatandaş...
Halkın durumu ne olacak? Vatandaşın zaten tasarrufu yok ki. Vatandaş zaten borçlu. Zaten iyice borçlanmış. Enflasyonun artması, hatta doların yükselmesi vatandaşı etkilemez. Hatta artıyor, yani iyi yönde etkiler. Ama profesyoneller zaten bilir. Profesyoneller dolara yatırım yapacaklarını bilirler. Çünkü Türkiye ekonomisi bozuluyor. Yani Türkiye ekonomisi bozulmasının bu halleşme dediğimiz şey, eğer herkes alacağını vereceğini birbiriyle ödeşmeye kalktığı zaman bozulma o zaman çıkar. Bu da neyle? Siyasete güvenle ilgili. Bugün siyasete güven var mı? Bakıyoruz, ekonomi direkt siyasetle ilgilidir. Çünkü ekonomiyi yöneten siyasettir. Eğer siyasete güven kalmadıysa ekonomi bozulmaya başlar. Onun için kimsenin siyasete güveni kalmadı. Onun için biz ekonomistler de bu duruma göre pozisyon almak zorundayız. Bu duruma göre Türk lirası hızlı değer kaybedecektir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Türkiye'deki son dönemde doların iyice artması ve aynı zamanda euronun artması ve Türk lirasının değer kaybetmesini ekonomist Muharrem İhsan Tanyıldız'la değerlendirdikten sonra bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.